Selam millet, ben Oyuncu Mülayim. Bir arkadaş bu arabadan almış ve yorumlarda demiş e, araba çok hızlı olduğu için lastiği sürekli patlıyor falan demiş. Onu bahsedeceğim. Bir de bugün ikinci video. Neden? Çünkü uzun zamandır video atmıyordum. Yani bir sorunlar işte. Bazen içerik bulamıyorum, ne çekeceğimi bulamıyorum. Siz de birazcık yardım edebilirsiniz benim için. Öncelikle yani o arkadaşın ismi neydi ya? Çok özür diliyorum. İsmini unuttum. Çok pardon yani, çok özür. İlk önce süspansiyon kısmından, yani car part, e, araba parçaları, süspansiyon kısmından orada yazıyor. Buradan janta girip jant seçip e, on dört inçlik jant alacaksınız. Yani çok güçlü bir arabanız var. Lastiğiniz durmadan patlıyor ve bir şeyler yapıyorsunuz, hiçbir fayda olmuyor. Filtre on dört yazıyor. İlk önce market alma kısmına girin. Siz burada, sizin burada on sekiz olur, on üç olur, on dokuz olur. Yani karışık. Siz buradan on dört inçi seçiyorsunuz. R on dört. Sonra en e, istediğiniz jantı alın. Buradan kafanıza göre jant alın, seçtiniz. Bunu falan seçtiniz. Sonra da çıktınız. Aynısını ön tekerlek için de yapıyorsunuz. İki tekere de buradan hem ve buradan alıyorsunuz. Sonra lastik kısmından. Lastik kısmından on dört inç, yani az önceki gibi yaptığımız gibi on dört inçe giriyoruz. Tabii açarsa. Yani tablet yavaş olduğu için bir tık sıkıntı. Ha bu arada yakında bilgisayar alacağım. Yani bilgisayar toplayacağım. O zamanlarda yeni oyunlar çekeceğim. Ee, City Skylines, Perseverance dört falan gibi bir sürü oyunlar var. İşte buradan on dört inçe gelip on dört inçi seçip on dokuz olur, on sekiz olur yani. Sonra en sona gidiyorsunuz. Buralara hiç bakmayın. En sonunda da drag lastiği göreceksiniz. Onu satın alacaksınız. Siz de ilk başta olur. Burada normal parayla satılan drag lastiği altmış yedi binlik. Onu alacaksınız. Bu patlamıyor. Bayağı sağlam bir şey. Ön ve arkaya aldıktan sonra bunun hava basıncını ayarlayacaksınız. E, tabii mavi yapmanız lazım blueprintlerden. O da nasıl yapılıyor göstereyim.
Blueprintlerden maviye kadar getirdikten sonra istediğinizi yapabiliyorsunuz. Benimki mavi olduğu için gördüğünüz gibi bu da mavi, bu da mavi. Ee, sizde beyaz olur. Şu sol kısımdan görüyorsunuz kaç tane aşama var. Birinci aşama beyaz, yeşil, sonra mavi geliyor. Mavi yaptığınız diyelim. Tuning kısmından gelip onu hava basıncını ayarlayacaksınız. Eğer baktınız almaya paranız yok, altmış yedi binden çok az bir paranız var. İki lastiği de alamıyorsunuz. Onun da nasıl olacağını şey yapacağım yani, e, ama mavi yapmanız lazım. Neden mavi yapacağınızı göstereceğim. Pardon, yanlış yere girdim. En sağ kısmından Tire Pressure kısmına girip şu kısım. Buradan iki nokta on yapıyorsunuz. Hatta iki nokta yirmi yeter böyle. iki nokta on beş idealdir. Ön ise iki nokta on beş. İkisini de iki nokta on beş yaptıktan sonra save, save deyip çıkın. Eğer pa-, drag lastiğini almaya paranız yok, yine bu kısma gelip hava basıncından bunu en sona çekin. Ee, hava basıncını en sona çekin. sıfır nokta yirmiye kadar çekin. E, bu ne sağlayacak? E, arabanın lastiğini az çok da patlamamasını sağlayacak. Tabii hızınız düşecek. Maksimum hızınız düşecek. Ama bu lastiği aldıktan sonra iki nokta on beşe çekebilirsiniz. Sonra birkaç bir şey daha bahsedeceğim. iki nokta on beş. Şimdi e, birazcık bu arabayla hiç oynamadık. Hatta bırak hiç oynamadım. Hep bir şeyler bahsettim. Onu bunu yapın falan dedim. Bilgisayar alma konusuna gelirsek çok yakın zamanda, yani siz bu durumu yaşamışsınızdır. Error veriyor. Evet, bazılarınız yaşamıştır. Hemen ben oyuna girip geliyorum. Evet, az önceki durumu yaşamışsınızdır. Bu olayda oyunun birazcık optimizasyonu kötü olduğu için, bir de telefonun veya tabletinin gücü düşük olduğu için birçok kişi yaşamıştır. Yani kötü bir telefonu, tableti varsa bunu hep yaşamıştır. Ben de çok sinir oluyorum, sıkıntı oluyor. Hele hele video çekerken. Bazen video kaydı duruyor. Yani birçok sorun yaşıyorum ben de.
Ee, bilgisayar konusundan baş, baş söylüyordum. Bilgisayar yakın zamanda alacağım işte. Ve yarışa girelim. Ben hep yani kural, yol kuralları oynarım. Yol kuralları, trafik kuralları diye geçiyor büyük ihtimal. Yani bayağı bir yakın zamanda dört bin liralık bir sağlam bilgisayar toplayacağım. Elimde bir sürü oyun var. Para da var almak için. Yani sizin sevdiğiniz, istediğiniz oyun varsa onları çekeceğim. Hep yani bayağı bir oyun var. Bir de mobil olarak ne çekebilirim diye düşünüyorum. Yani sadece bu oyunlara gitmeyeyim diye birkaç oyun paylaşacağım sizinle. Oyunun sesi çok gibi geldi, bir dakika. Heh, tamam. Age of History yani Age of Civilization gibi oyun çekmek istiyorum ama tabii siz isterseniz. Yani bakacağız işte, yorumlarda yazarsınız. Olur abi ya da yok olmasın falan. Eğer sizin oyun isteyeceğiniz bir oyun varsa söyleyin. Ama şunu söyleyeyim, benim tabletin kaldırması lazım. Android dört diyebiliyorum, aynen dört diyebiliyorum. Onu kaldıracak gibi bir oyun söyleseniz iyi olur. Araba uçuyor gördüğünüz gibi. Yol boş olsa, aa duramadım. Durur dedim de durmadı. iki yüz, üç yüz yirmi falan yaptım ben bunu. Sağlam bir şey ya. Ha, bir de motor ısınma olayı var. Ee, o da arabanızın güçlü oluşundan. Yani benimki bin iki yüz beygir olduğu için çabuk soğuyamıyor. Direkt ısınıyor. Çok çabuk ısınıyor. Böyle bir hız testi yapalım. Gördüğünüz gibi sol altta sıcaklık, ay yeşilmiş. Sıcaklık bayağı artıyor. O da soğutma yetersizliğinden dolayı artıyor. Onu da söyleyeceğim. Neden bunda oynuyorum? Çok fazla blueprint veriyor. O yüzden bunda oynuyorum ve daha hızlı bittiği için, yani tek seferde normal drag yarış yaptığınızda o dört tane yapmanız lazım ki bu base'in yirmi beşlik base'ini bitirin. Bir şey fark etmiyor.
Sadece yani daha fazla veriyor, daha fazla yakıt tüketiyor. Şu yakıt işte yukarıdaki. Motor ısınma olayını bahsedeyim. Araba çok ısın, ısındı. Onun da çaresi e, motor bloğunu maxlayarak buradaki parçayı almanız lazım. Soğutucu diye geçiyor aynen. sıfır nokta yedi yüz on dörtlük bir soğutma performansı veriyor. Daha iyi alırsanız daha iyi olur ama bu da yeşil para. Dolar falan işte. Daha fazla artıyor. E, bundan ya full diyorsunuz, bir de şu piston ayaklarını full diyorsunuz. Bir de şunu full diyorsunuz diye biliyorum. Bundan pek emin değilim. Bunu fullliyorsunuz diye biliyorum. E, onları fullleyince ondaki parçaları aldıkça arabanız daha çabuk soğuyacak ve fazla ısınmayacak. Eğer çok ısındıysa direkt gazı bırakın. Yani e, yoksa motor gider. Başka bahsedecek bir şey kalmadı. Dediğim gibi oyun öneriniz varsa yorumlardan yazabilirsiniz. Eğer Age of History iki bu arada Age of Civilization iki işte ismi değişti. İstiyorsanız yorumlarda belirtin. Ona göre ben de çekeceğim. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.